Arkadaşlar. Ya videomu çekme amacımı sorarsanız grafik animasyon 2 dersimiz için proje ödeviydi. Ben şu an benim proje ödevim Visual Basic'i tanıtmak ve şöyle giriş yapabiliriz. Visual Basic'i açmak için ilk başta Visual Studio 2010 kurulu olması lazım. Kurduktan sonra File, New, New Project'ten buradan dillerden Visual Basic'i seçebiliriz. Ondan sonra Windows Form Application'dan seçtikten sonra formumuzu ismini yazalım. Formumuzun ismi ders 1 olsun mesela. Ben ders 1 ismini verdim şu an. OK dedikten sonra bize bir tane form açılıyor. Formdan şöyle bahsedebiliriz. Burada tasarlayacağımız mesela, nasıl diyeyim ben size, programımızın tasarlama yüzü diye geçebilir burası. Ondan sonra sağ tarafta Toolbox penceremiz var. Sol tarafta programın kurulu olduğu, yani Solution Explorer'ın, yani şöyle söyleyebilirim, programımızın kurulu olduğu dosyaları barındırıyor. Ondan sonra size şöyle bir kısa ve öz geçeyim. Burada Toolbox'ta araç kutularımız var. Buton. Yani tıkladığımız anda herhangi bir iş olabilir. Sürükle bırak yöntemiyle formun üstüne gelebiliriz. Sonra checkbox seçilen, yani karşılaştırma falan yapılabilir. Combo box vardı. Combo box'ta şöyle alırız. Burası da açılır menü olarak geçiyor. Ben bugün size sadece özelliklerden bahsedeceğim. Başlangıç videomuz olduğu için. Şimdi formumuza sağ tıklayıp Properties dediğimiz zaman bu sağ tarafa bir tane pencere açılıyor. Bu pencerede text, yani ismi, formumuzun başlığını şurada ders 1 olarak verebiliriz. Gördüğünüz üzere formumuz üzerine ders 1 geldi. Ayrıyetten arka plan rengini değiştirebiliriz. Back color böyle yapabiliriz. Mavi tarzı. Ondan sonra şöyle söyleyebilirim. Opaklığını düşürebiliriz. %40 çalıştırdığımız zaman zaten görebileceksiniz opaklığını. Ya kısacası özellikleri böyle, zaten ilerleyen zamanlarda özelliklerini daha iyi tanıtabileceğiz. Yani name'ini değiştirebileceğiz formumuzun. Sonra butonumuzun ismini değiştirebileceğiz. Text box'larımızın ismini, yani metin kutumuzun ismini değiştirebileceğiz. Onlara içerik ekleyebileceğiz. Kısacası giriş olarak böyle bir şey yapmak istedim. Ve ayrıyetten dünyada bilindik olarak butonumuza tıkladığı zaman, mesela şu an butonumuzu sürükle bırak yaptım. Sonra buradan butonumuzun ismini Hello World yapalım. Yani merhaba dünya. Sonra butonumuza çift tıkladığımız anda karşımıza bir tane Kod kısmı gelecek. Yani kodu yazdığımız bir pencere gelecek. Oraya mesaj verdirmek için şöyle bir kod sistemi var. Message box show nokta hello world yazdırmak istiyoruz. Yani merhaba dünya. Sonra şuradan, yani start debugging'den çalıştırıyoruz. Ayrıca bunun kısa yolu F5'tir. Ben F5 ile çalıştırıyorum genelde. Gördüğünüz üzere opaklık %40. Hello World dediğimiz zaman mesaj ekranımıza geliyor. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşça kalın.